Sen kitap istiyor musun? Dedim ki ben istiyorum ama abiler vermiyor.
Hı hı.
Sonra Racan'ın Dirliği öyle başladım. Fakir Baykurt'un kitabında. Orhan Kemal mı diyorlar ne o kitaplardan şundan bundan derken Aydınlık'la tanıştım işte.
Hı hı.
Böyle oldu. Almanya'ya gelince işte bizim Bülent abi var, Bülent Atalay. Onlar Saarbrücken'de oturuyorlardı. Neydi? Aydınlık değildi. Halkın Sesi. Halkın Sesi'ne abone olmak istiyorum dedi. Babam yine tepki gösterdi. Bülent abi kızdı dedi. Niye öyle diyorsun ya, çocuk okumak istiyor. İşte Bülent abi abone ettirdi.
<laughs> Mantık o. Evet.
Okudu.
Hı hı.
Öyle. Aydınlıkçı oldum işte.
Ne zaman ilk partiye üye oldun?
Partiye
Burada iyi o zaman.
yok. 93'te.
93'te oldun.
93'te de yok, 93'te biz eğitime gitmiştik. O dönemlerde işte yani 92
Bülent'e.
Genel başkan mı katılmıştı eğitim kampına?
filan kongre vardı, büyük kongre vardı. Genel başkan da vardı tabii.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra zaten tanıyanlar da vardı. Akif abi dedi ki bu zaten yılların aile içerisinde, parti içerisinde büyüyen biri dedi benim için.
Hacı Bektaş Veli buyurur ki, benim de 3 tane iyi dostum var. Ben öldükten sonra biri evde kalır, biri yolda kalır, biri de benimle gelir. Benim evde kalır dediği, çalışıp çabaladığı, dünya üzerindeki kazandığı evi, malı, mülküdür. Yolda kalır dediği eşi, dostu, yakınları, çocukları, ailesi, geride kalanlarıdır. Benimle gelir dediyse doğduğu günden öldüğü güne kadar yapmış olduğu dünya üzerindeki yapmış olduğu bütün iyilikleridir canlar. Canlar, hakkı hakikati özünde gören enel hak diyen ve şimdi hakka yürüyen bu yol bacımız sizin içinizde yedi içti, kondu göçtü, sizler ile beraber yaşadı. O şimdi hak dünyaya göçüyor. Biz ne hak dünyadayız. Bu canımız üzerinde maddi ve manevi bir hakkınız varsa hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Hak Muhammed Ali ve Hünkâr Hacı Bektaş Veli helal olsun diyen dillerden razı olsun. Ben de dahi hakkımı helal ediyorum.
Değerli arkadaşlar, son gününe kadar Şehriban arkadaşımıza refakat eden arkadaşlarımız Uğur Bayrak, Naşide Bayhan, diğer arkadaşlar ve Onun hayatını sonuna kadar paylaştığı kişiler olarak kendisine helalliğimizi verdik. Onun dünya görüşü, ben onun üyesi olduğu Vatan Partisi'nin Avrupa temsilcisiyim ve o bakımdan hepimiz onun bizimle ömrünün sonuna kadar paylaştığı arkadaşlık toplumu için, kardeşlik toplumu için mücadelemizi onun hatırasına bağlı kalarak sürdüreceğiz. Önümüzde çok çetin günler Türkiye'mizi beklemektedir. Bunun herkes biliyor, bütün basında vesaire. Ve onun verdiği azimle, Şehriban arkadaşımızın verdiği azimle o mücadelemizi sürdüreceğiz. O son gününe kadar fikirlerine bağlı kalmıştır. Allah herkese inandığı davada sonuna kadar yürümek ve yoldan sapmamak nasip eylesin. Önümüzdeki günlerde biz Şehriban gibi hayatının sonuna kadar, ölümüne kadar düşüncelerinden dolayı mutlu olan insanlar olmaya azmedeceğiz ve bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Yürekli arkadaşım benim, hiç pes etmedi.